Aman aman aman.
Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsın? Nasılsın? Bak arkadaşlar seni merak ediyorlardı. Bu bizim meşhur aslan köpeğimiz. Üstümü kirletme ama daha yeni giydim. Üstümü kirletme. Tamam, tamam. Bunun da böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Bunun yanına gelirken bahçe kıyafeti giymesen, giydiğin kıyafeti son kez giyiyorsun yani. Üstünü kesinlikle kirletiyor. Sürekli pati yapmak istiyor, merhabalaşmak istiyor. Seninle oynuyor, oynuyor. Bazen üstümüze falan atlıyor. Bu sevimli e, dokunma, dokunma manyağı. <laughs> Çocuk, evet.
Ya yazık ya.
Evet. Oyun istiyor. Akşamları, akşam vaktinde acayip bir enerji patlaması oluyor bunda ve sürekli işte bağırıyor, çağırıyor, işte tırmanıyor sağa sola filan böyle. Akşam vaktinde bunun yanına gelmeyi pek uygun görmüyoruz ama bu saatler daha sevimli, daha sakin oluyor. Çünkü sabaha kadar mesai yapıyor arkadaşlar. Gece ben bazen bir uyanıyorum, bu havlıyor oluyor. Yatıyorum, namaza kalkıyorum, gene bu havlıyor oluyor. Yani sabaha kadar, sabaha kadar hiç mesai ihmal etmez, sürekli havlar.
Bekçi.
Burası da böyle domuzların, tilkilerin, gelinciklerin, ne bileyim böyle uğrak alanı. Bahçemizi, kümeslerimizi özellikle gece hayvanlarından, gece zararlılarından bu eleman koruyor. Değil mi çocuk? Sağ ol. Evet, koçum benim. Hadi bakalım. Bu da bizim aslan köpeğimiz arkadaşlar. Yaklaşık iki yıl oldu mu?
Tamam. Ta- e, bir sene üç ay falan.
Evet. Bir seneyi biraz geçti artık bu eleman bizimle beraber. Bu bizim so- sokak köpeği arkadaşlar. Sokak köpeği sokaktan bulduk. Daha doğrusu e, nereye gitmiştik?
Barınağı.
E, barınağa gitmiştik. Barınaktan bir köpek almaya diye gittik. Barınak kapanmış. Barınak üçte kapanıyormuş. Biz üçü çeyrek geçe gitmişiz. Bilmiyoruz yani barınağın e, açılış kapanış saatlerini bile. Rastgele gittik. E, kapıdaki bekçi dedi ki ya işte görevliler gitti saat üçte, işte iki gün sonra gelin. Ya iki gün sonra ya da ne zaman geleceğiz? Orası uzak, bir daha gelemeyiz falan. E, kapıdaki görevli de dedi ki etrafta böyle e, boşta gezen sokak köpekleri var dedi.
Ormanda yaşıyormuş bu.
Zaten ormanda yaşıyorlarmış bunlar. E, hemen biz geldiğimizde etrafımıza üç dört tanesi geldi, konuşlandı böyle işte beni al beni al dercesine böyle bize sevimlilik yapıyorlar filan. Ondan sonra görevli dedi ki şunu alabilirsiniz dedi. Bu hem domuzları falan da kovalıyor gece ormanda domuzlarla mücadele ediyor. Dedim ki tam bize göre o zaman, bizim domuzlarla gerçekten çok ciddi sıkıntılarımız vardı. Ağaçlarımızı kırdılar, hiç zeytin ağacı bırakmadılar, meyve ağacı bırakmadılar. Böyle hiç incir yetiştiremedik yani, sürekli kırıyorlar. Bu dedim tam bize göreymiş. Zaten geldi önümüze oturdu. Öyle illa beni alın götürün dercesine.
Bunu getirmiştik. Bir seneye yakındır bizimle. Artık bize iyice alıştı. Ama tabii ki karakter olarak sokak köpekliğini de hiç unutmadı yani. <laughs> Dışarıya bazen gezmeye gideriz. Nerede bir çöp var, çöpün yanına illa bir gidecek, oraları bir kontrol edecek. Ya arkadaş, evde mama var. Veriyorsa sana hiç böyle aç kalma ihtimalinde yok ama yok, illa gidecek, o çöpleri bir karıştıracak yani. Sokak köpeği değilsin artık. Sen sahipli bir köpeksin. Aslan efendi. Bir de böyle çok fazla biraz irice bir köpek. Baş gelemiyorsun bazen ya. Güçlü bir hayvan. Allah'tan hani insanlara bir zararı yok. Sadece kedilerle pek arası yok. Kedileri gördüğü zaman bütün kedileri kovalıyor, çıldırıyor.
Çıldırıyor.
Bir de tabii e, yabancı bir kişi buralardan geçtiği zaman ya da işte e, böyle zararlı hayvanlar geldiği zaman yeri göğü inletiyor havlayarak böyle. Çok şükür tam böyle istediğimiz, aradığımız bir köpekmiş.
Birisi
Bu da bizi buldu.
Sussex'lerin durumu nasıl demiş. Az önce gösterdik ama görmemişler demek.
Evet. E, gösterdik biraz evvel. E, çıkarken olmazsa tekrar gösterebiliriz. Ben burayı kapatayım. Dur çocuk, dur gelme. Gelme, gelme, gelme. Gelme. Hadi bakalım. Ben sana birazdan canlı yayın bittikten sonra mama getireceğim, tamam mı? Hadi bakalım. Yavaş yavaş. Dut ağacımızdan biz bu sene doğru dürüst dut yiyemedik. Neden? Çünkü arkadaşlar bizim Sussex tavuklarımız bu taştan bunun üzerine atlıyorlar. Buralardaki bütün meyveleri yiyorlar. Biz de diyoruz ya bu ağaç ne kadar verimsiz oldu son zamanlarda. Hiç meyve vermiyor, meyve yiyemiyoruz. Yo, meyve veriyor. Ne zaman görsem üzerinde bir iki tane Sussex tavuğu atlamış, oradan hem yapraklarını yiyor hem meyvelerini yiyor. Bizim meyveler yumurtaya gitti. <laughs> Öyle diyelim.
Afiyet olsun.
Evet. Şurada da aşağı keçi boynuzu ağaçlarımız var. Keçi boynuzu ağaçlarımız meyvede. Hani meyvelerini de şöyle gösterelim. Şurada bir meyveleri, meyve alanı var. Bunlar daha büyüyecekler ve inşallah kocaman kocaman meyve haline gelecekler. Şurada incir ağacımız var. Şurada da nar ağacımız var. Bakın narlarında ilk nar meyvelerini gösterelim. Nar ağacı narsız olur mu? Olmaz tabii ki. Hem çiçekleri hem meyveleri, bakın bu da meyve. Artık yavaş yavaş çiçekten meyveye dönmeye başladı bizim ağacımız. Yukarılarda biraz böyle sararmalar falan var. Yukarıdan E, tavukları e, suyunu doldurduğum çeşmenin suyu bu ağacın dibine akıyor. Bir miktar fazla su geliyor normalden. Biraz ondan kaynaklı olduğunu düşünüyoruz ama yine eteklerinde bayağı bol miktarda çiçeklenme olmuş ve Allah'ın izniyle buralardan güzel meyve elde edeceğiz. Bakın orada da güzel büyüce bir nar meyvesini görüyoruz. Evet. Yavaş yavaş artık yukarıya çıkalım. Son kez İçeriye tekrar gireceğim ben. Dur çocuğum, dur çocuğum, dur çocuğum. Dur çocuğum. Evet. Bunları dışarıya çıkartmıyoruz erken saatlerde. Çünkü erken saatlerde dışarıya çıkartırsak bazı tavuklar aylak aylak dolaşırken yumurtaları geliyor, haberi olmuyor, oraya bir yere bırakıp geçip gidiyor. Yumurta dışarıda kalıyor. Biz de yani her gün yumurta arayıp şuraya mı yaptı, buraya mı yaptı diye arayamayız ki. E, yumurtalarını yapsınlar güzelce. Şöyle öğlen veya öğleden sonra falan çıkartırız diye bunları bu saatlerde burada tutuyoruz. Çünkü dışarıya yapma alışkanlıkları var. Güzel kızım. Güzel kızım. Nasılsın? Nasılsın? Kırk kırk kırk. Maşallah. Maşallah size. Burada işte on iki tane tavuğumuz var. Yukarıdaki yarkaları da bunların arasına attığımız zaman sayı bir miktar daha artacak. Burası arkadaşlar elliye yakın bir hayvanı alabilecek kapasitede. E, borulardan, plastik borulardan yemlik yapmıştık. E, şurada nipel suluklar yapmıştık ama e, sonradan da e, nipel suluğu kullanmaz olduk. Ne hikmetse şu şekilde eski klasik e, suluk kullanıyoruz. E, sık sık bu suyu değiştiriyoruz. E, folluklarımız da bu şekilde. Bu folluklardan memnunuz. Yani e, şöyle bir durum oluyor bazen. Mesela bir tanesi e, buraya yumurta yaptı ya, geliyor o da aynı yere, geliyor o da aynı yere. Hepsi birbirinin içerisine girebiliyor. Bazen bir follukta iki hatta üç tavuk iç içe girmiş, orada yumurta yapmaya çalışıyorlar. E, böyle bir <laughs> sorunumuz var. E, ama yeter ki yumurta yapsınlar. İsterse hepsi bir folluğa yapsın, sıkıntı yok. Yeter ki yumurta yapsınlar. Değil mi kızım? Yumurta yaptın mı sen bugün? He? Yumurtayı yapmış gibi böyle gurur ve görevini eda etmiş olmanın iç huzuru içerisinde duran bir tavuğa benziyorsun. İnşallah yumurtayı yaptın bugünkü. Evet. Hadi bakalım. Çocuklar görüşmek üzere. Sizi sonra çıkartacağım. Ben çıkıyorum. Gelmeyin. Gelme çocuk. Gelme çocuk.
Artık yavaş yavaş canlı yayınımızın sonuna geldik. Videomuzu, daha doğrusu yayınımızı kapatacağız. Daha sonradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bize soracağınız sorular olursa elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama çok fazla soru var. Sosyal medyanın çok değişik mecralarında, TikTok'tan tut işte Instagram, Facebook vesaire, YouTube çok fazla soru geliyor. İmkanlar ölçüsünde zamanımız olursa onlara da cevap vermeye çalışıyoruz. E, aklınıza takılan şeyleri de
Abi kaça satıyorsun alalım demiş de satılık değil.
ha, arkadaşlar biz satış yapmıyoruz. Yani kendimiz için e, yetiştiriyoruz.
Yumurta.
Sadece kuluçkalık yumurtalarını satıyoruz. Kuluçkalık yumurtalarını da e, tanesini otuz beşten gönderiyoruz. onluk, on beşlik ve e, otuzluk yumurta gönderme viyollerimiz var. E, bu şekilde isteyen arkadaşlara kargo aracılığıyla e, gönderim yapabiliyoruz. Kuluçkalık yumurtasından çıkartıp e, civcivini kendiniz yetiştirebilirsiniz. Ama canlı hayvan satmıyoruz. Zaten canlı hayvan e, şehirler arası, muhtemelen uzak bir yerdesinizdir. Şehirler arası bir yere e, gitmiyor. Hayvan ölebiliyor ya da hastalanıyor. E, sonra işte ya bana hasta hayvanı göndermişsin e, filan e, durumları oluyor yani. Yolda hastalanıyor.
Bir de ölüyor ya.
Ölme riski de var. Çünkü önceden birkaç sefer gö- gönderdik. Birisinde öldü, birisinde çok ciddi hastalandı hayvan. Yani biz de artık hayvan göndermiyoruz uzağa. Bu sebepten dolayı da hayvan alacaklar kendi civarlarından, illerinden, yakınlarından gidip bizzat kendileri kendi arabalarıyla gidip getirmelerini tavsiye ederiz. Veya işte çok fazlaca tavuk alacaksanız da yarka şirketleri var. elli tane, yüz tane en az almak kaydı ile yarka şirketlerinden de tavuk hayvan alabilirsiniz. Evet, artık videomuzu kapatıyoruz. Başka bir canlı yayın gününde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar olsun.